Sivilcen varsa bu 6 yiyeceği yeme. Birinci, süt ve süt ürünleri. Süt, yağ üretimini artıran ve gözenekleri tıkayan hormonlar içerir. Özellikle de yağsız süt. İkinci, içecekler. Gazlı içecekler ve enerji içecekleri insülin seviyesini yükseltir, iltihabı artırır ve sivilce patlamalarına yol açar. Üçüncü, fast food. Burger, kızarmış tavuk ve pizza gibi yiyecekler rafine karbonhidrat ve zararlı yağlarla doludur. Bu da cildi tahriş eder. Dördüncü, beyaz ekmek ve makarna. Yüksek glisemikli karbonhidratlar kan şekerini yükseltir, fazla yağ, sebum üretimine neden olur ve sivilceyi tetikler. Beşinci, çikolata, özellikle sütlü çikolata. İçindeki şeker ve süt birleşimi hassas ciltlerde sivilceyi kötüleştirebilir. Altıncı, yağlı ve kızarmış yiyecekler. Cips, patates kızartması, kızarmış tavuk ve soğan halkası gibi yiyecekler trans yağ veya omega 6 zengini bitkisel yağlar içerir. Bunlar vücutta iltihabı artırır ve gözenekleri tıkar. Daha çok sağlık tavsiyesi için takipte kalın.